Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Kamuda hafta sonu çalışması için resmi yazı yazdı sendika. Detaylara bakalım. Kamuda hafta sonu mesailerine çağrılan personel için resmi yazı yazıldı arkadaşlar. Sendikanın açıklamasına bakalım. Adalet Sen Sendikası'nın Gençlik ve Spor Bakanlığı destek personeli için talepte bulundu arkadaşlar. Gençlik ve Spor Bakanlığı destek personelinin hafta sonu çalıştırılmasının yasaya aykırı olduğu ve yaşanan statü karmaşasının önüne geçmek adına görev, yetki ve sorumluluk talimatının bir an önce hazırlanması talebimizi bakanlığımıza ilettik açıklaması yaptı. Pazar günü mesai yapmayan işçinin yerine memur statüsündeki destek personellerinin hafta sonu çalışması kabul edilemez diyor Adalet Sen arkadaşlar. İşçi arkadaşlar bu duruma ne diyor bilmiyoruz. Pazar günü mesai yapmayan işçinin yerine memur statüsündeki destek personelinin hafta sonu çalışılması kabul edilemez diyor. Adalet Sen, Adalet Çalışanlar Sendikası Genel Merkezi bugün Gençlik ve Spor Bakanlığı yani 7 Ağustos itibariyle yazı yazdı arkadaşlar. Bakanlığınız bağlı birimlerinde 650 sayılı Devlet Memuru Kanunu'nun 4-5 statüsünde destek personel pozisyonunda ilk kez personel istihdamına gidilmiştir. Yurt müdürlükleri, gençlik merkezleri, spor salonları ve benzeri bağlı birimlerde görevlendirilen destek personelleri memur statüsünde istihdam edilmeleri nedeniyle çalışma şartları, mali ve özlük hakları bakımından 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun hükümlerine tabidirler. Devlet Memurları Kanunu'nun çalışma saatleri başlıklı 99. maddesinin memurların haftalık çalışma süresi genel olarak 40 saattir. Bu süre cumartesi ve pazar günleri tatil olmak üzere düzenlenir. Ancak bu kanuna özel kanunlarla Cumhurbaşkanlığı kararnameleri veya bunlara dayandırılarak çıkarılacak yönetmeliklerle kurumların ve hizmetlerin özellikleri dikkate alınmak suretiyle farklı çalışma süreleri tespit olunabilir. Ve yine aynı kanunun günlük çalışma süreleri saatleri tespiti başlıklı 100. maddesi, günlük çalışmanın başlama ve bitme saatleriyle ara öğle dinlenme süresi bölgelerin hizmetin özelliklerine göre merkezde Cumhurbaşkanlığı'nca illerde valilikler tarafından tespit olunur. Ayrıca fazla çalışmanın uygulama esaslarını gösterir yönetmelik madde 5, amir ve memura fazla çalışma yapacağını bir hafta önce yazılı olarak bildirir. Ancak acele ve özel durumlarda bildirme aynı günde yapılabilir. Yukarıda belirtilen Devlet Memurları Kanunu'nun ilgili yönetmeliğin amir hükümleri uyarınca 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 4-5 statüsünde istihdam edilen destek personellerinin hafta sonu çalıştırabilmeleri ancak ve ancak özel kanunlarla, Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle veya bunlara dayanılarak çıkarılacak yönetmeliklerle mümkündür. Ayrıca bunun dışında fazla çalıştırılma yapacağı memur en az bir hafta önceden yazılı olarak bildirilmelidir. Tüm bu bilgiler ışığında bakanlığınız ve bağlı birimlerde görev yapan üyelerimiz destek personellerinden aynı iş yerinde aynı iş yaptıkları işçi statüsündeki temizlik personellerinin toplu sözleşmelerinde bir madde gerekçe gösterilerek özellikle pazar günü çalıştırılmamaları nedeniyle bu işçi personellerinin yerine destek personellerinin hafta sonları cumartesi ve pazar günü mesaiye çaldıkları bilgisine ulaşmış bulunmaktayız.
Yukarıda belirttiğiniz amir kanun hükümleri uyarınca devlet memurlarının hafta sonu çalıştırılmasının mevzuat uygun olmadığı bir kez daha belirtilerek bu yönde işlem tesis edilen birimlerinize konuyla bilgi verilmesi, ayrıca bakanlığınız bağlı birimlerinde ilk kez istihdam edilen destek personellerinin iş yerlerinde yaşanan statü karmaşıklığının önüne geçilmesi adına bir önce görev yetki sorumluluk talimatının yararlanması, yayınlanması hususunda bilgilerinizi gereğini arz eder. Sonucu hakkında 4688 sayılı Sendika Kanunu'nun 19F maddesi hükmü uyarınca tarafınıza bilgi verilmesini arz ve talep ederiz. Gökhan Özkan Genel Başkan Yardımcısı, Niyaz Dülger Genel Başkan arkadaşlar. Kamu işlerine duyurulur. Bakalım Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda ne olacak arkadaşlar? Memur ve işçiler iki tarafta birbirine girmiş görünüyor Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bizi Instagram'da takip edin. Videonun altına linkini bıraktım. Tıklayın. Instagram'a da gelin arkadaşlar.